Merhaba arkadaşlar, motosiklet felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir skuterdan bahsedeceğim. Hem rodaj bakımı yapacağız arkadaşlar, hem de motorumuzu kısa bir tanıtacağız. QJ Motor VPS125 ön arka ABS arkadaşlar. Scooter fan soğutmalı, su soğutmalı değil, fan soğutmalı. 4 zamanlı, her zaman olduğu gibi marş dinamosu var. Alttan salıncaklı. Lastik çapları 12 arkadaşlar. Yani arka 110 90 12, önde 100'e 90 12. 12 jant lastik çapı var. Ön arka ABS. Şimdi bunun yağını değiştireceğiz. Rodaj yağını. Yani rodaj bakımı yapılacak. Motorumuz 500 kilometrede arkadaşlar. İlk 500 ile 1000 kilometre aralığında yağsı değişiyor. Ve ne kullanacağız motorumuza? Scooter Express 1040 MB olanından kullanacağız. Çıkan yağımızı ölçeceğiz ilk önce. 500 kilometrede ne yapmış, yakmış mı, eksiltmiş mi bakacağız. Şimdi bunlarda iki tane tapa var. Bir arkadaşlar normal yağ tapası, bir de süzgeç tapa var. Rodaj bakımlarında süzgeç tapayı da sökeceğiz. Şimdi ilk önce normal tapadan yağını alıyoruz. Çıkan yağımızı da ölçeceğiz. Şurada alıyoruz. Burada tapa pulu var. Buna dikkat edeceğiz. Şu tapa pulu arkadaşlar çok önemli. Bu ezikse veya ilk defa değişecekse bazen bu tapa pullarını değiştirmemiz icap edebiliyor. Bunları fazla sıkmayacağız. Bak incelmiş. Mesela bunun yerine yeni tapa pulu takacağız. Burada 17 lokmayla sökülen şöyle bir civatası var. Bu da şunun tapa pulu. Bu sökerken tapa pulu yağın içine düşebiliyor. Buna dikkat edeceğiz. Bunun yerine yeni tapa pulu takacağız. Tapa pullar normalde her yağ bakımında değişiyor ama eğer ezik değilse, normal çıktıysa değiştirmemize gerek kalmayabiliyor. Bunlar da 15-20 Newton sıkıyoruz tapaları. Tork anahtarıyla 15-20 Newton sıkarsak arkadaşlar tapa pullarına zarar gelmez ve motor yalama olmaz yani. Bunlar çok önemli. Torkumuzu ayarladık. Şimdi burada normal yağının süzüldüğü yer var. Burada da şöyle motorumuzu bir tık yana yatırıyoruz. Her zaman için, bütün motorlar için geçerli. Universal bir bilgidir. Motorun her ne kadar düz zeminde dursa bile hafif böyle yatırmayınca içinde 50-100 mililitre yağ kalıyor. Bunu bütün videolarımda ısrarla söylüyorum. Niye söylüyorum arkadaşlar? Şimdi motor şu şekildeyken bak içinde yağ yok. Hepsini boşalttım zannediyorsun ama içinde 150-200 mililitre yağ kalıyor. Ve atıyorum motor 600-700 mililitre alıyorsa 1 litreye yakın yağ koymuş oluyorsun. Yola çıktığın zaman da şöyle bir şey geliyor bize. Ya motorun verimi düştü. Bakımdan sonra gitmiyor. Gitmez niye? Yağı fazla koyduğun için. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi burada ikinci bir yağ boşaltma haznemiz de şu kısımda. Gel hocam. Şurada bir yağ boşaltma yerimiz var.
Ekstradan. Burada da süzgeç filtremiz var arkadaşlar. Yani normalde bu süzgeç filtrenin ilk rodaj bakımında bakılması ve temizlenmesi gerekiyor. Buna çoğu bakmaz. Şöyle açtık. Bu da 15 Newton sıkılır. Çünkü alüminyumdur, o-ringlidir. Dikkat etmek gerekir. Buradan da yağ akabilir, akmayabilir. Çünkü ben yana biraz boşalttığım için akmayabilir. Şimdi buradan akmaması için ben yana biraz daha boşaltacağım. Oradaki filtrede pislik var mı yok mu onu da göstereceğim size. Genelde en basit yağ değiştirme şekli burasıdır. Ama ilk defa değişen motorlarda oranın da sökülüp kontrol edilmesi gerekiyor. Çünkü yağ pompasından gelen basınç yağ asıl orada süzülüp gidiyor. Oradaki süzgeçte yani böyle elekte pislikler oluşabiliyor. Conta çapakları oluşabiliyor. Bunların da temizlenmesi gerekiyor. İlla her motorda öyle bir şey çıkacak diye de bir şey yok ama sürprizlerle dolu. Mesela bunu neye göre diyorum? Hiç ummadığın zaman ben motor söküyorum. Orayı bir açıyorum. İçerisi taş talaş dolu böyle. Artık motor yağlamayı yapamıyor yani. Onun için burayı yani en azından iki bakımda bir oradan değiştirmenizde fayda var. Ama her bakımda oradan değiştirirsen avantajın ne olur? Motorun sağlık durumunu daha rahat öğrenirsin. Bu neye benziyor? Her ay kandan tahlil yaptırdığın zaman vücuttaki sistemin nasıl çalıştığını kan sonuçlarından bilebiliyorsun. Tam kan sonucu aldığın zaman idrardı vesaireydi. Şimdi orada da aynı insan vücudu gibi düşün. Orayı açtığımız zaman da orada bir pislik, çapak vesaire varsa motorun nasıl çalıştığını, içerisinde bir sıkıntı olup olmadığını oradan görebiliyorsun. Şimdi burayı açıyorum. Buradan yağ gelmez genelde yaylı olduğu için. Şöyle bir tapamız var. İçinde bak çok hafif bak kılcal. Bak metal tozu bir tane iki tane çapak var. Fakat onun akabinde şöyle gelelim. Şu yayını aldık. Yayı aldık. Şöyle koyarım. Hepsini göstereceğim size. Şimdi burada bir de şöyle bir süzgecimiz var. Bu süzgece baktığımız zaman bak hiçbir şey yok dediğimiz motorda bile ufak tefek bir şeyler çıkıyor. Bak görüyorsunuz. Tortuları, çapakları. Bunları temizleyeceğiz bak. Burada bak conta kalıntısı bak. Gördün mü? Gri conta. Bak elimde. Yani bak burada bak daha neler var bak görüyor musunuz? Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Bu demek oluyor ki motorumuz kendini temizlerken yani yağı süzerken buralardaki pisliklere takılıyor. Bak şimdi bunu da şu şekilde bak Balata spreyi bile temizlemedi. Bak görüyorsunuz conta talaşlarını. Şimdi bunu havayla uçuracağım. Şimdi şunun içine bakıyoruz. Burada bir şey var mı diye. Burada da ufak bir alüminyum talaş vardı. Onu aldık, uçurduk. Bu çok önemli arkadaşlar. Basit gibi görünebilir size. Şu an yaptığım hareket. Bak gel. Çıkanları gördünüz bak. Nasıl alüminyum çıktı. Bak şimdi. Tersten atıyorum. Soğuyunca bakacaksınız. Ne çıktığını buradan net görebilirsiniz. Şimdi benzin sprey uçunca ne kadar talaş çıktığını gayet net bir şekilde görürsünüz. Şimdi bunu neye göre söylüyorum arkadaşlar? Yani motorlarımızı basit bir ihmalkarlık yüzünden ileriye dönüp geleceğini öldürüyoruz. Motorun geleceğini öldürüyorsun. Şimdi motorun markası, modeli önemli değil. Çin malı olur, Japon olur, Hint olur, Kore olur, İtalyan olur, fark etmez. Basit bir yağ değişiminde bile izlenmesi gereken yollar var. Biz usta eğitici olarak bunların hepsini biliyoruz. Bildiklerimizi sahada kendimiz uyguluyoruz. Uyguladıklarımızdan da sizlere bilgi vermeye çalışıyoruz. Şimdi biz bu bilgileri verirken de sizler bu bilgileri almak yerine, yani bize, yani usta olarak atıyorum ben 30 yılımı vermişim, bana gelip de yok işte o öyle olmaz, şöyle olur, böyle olur dediğin zaman o zaman ne oluyor? Sistemaki alabozaki sistemi devreye giriyor. O zaman da ne oluyor biliyor musunuz? İnsanlık gereği ne halin varsa gör. Yani diyen gitti, söyleyen gitti, şu oldu, bu oldu, parazitler oluşuyor. İnsan vücudunda nasıl bazı parazitler oluştuğu zaman sağlık sistemi bozuluyorsa ustayla sürücüler arasında da sistem böyle bozuluyor. Yani madem sen o kadar çok biliyorsun, sen kendin yapa kadar gidiyor bu işler. Yani orada kimse şunu beklemesin. Ya ustam sen sakin olman lazım. Sen işte şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Senin eleştirmeye, eleştirilmeye açık olman lazım. İyi gel tepemize çıkın o zaman, yani eleştirmeye açık olalım. Öyle değil mi dayıoğlu?
Doğru.
He?
Laf dinlemezse öyle olur.
Laf dinlemeyince sana laf dinletmeye çalışıyor. Bu nasıl bir sistem? Bu sistem nasıl yani, şey olarak diyorum, tabir olarak değil.
Ustanın tecrübesi var yani.
İnsanlarda
Ustanın tecrübesine laf dinlemek lazım.
şimdi sen terzisin, dikiyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Ben sana tutup da ya o niye öyle oldu böyle oldu diyebilir miyim? Senin tecrüben de benim gibi olur mu?
Ya belirli bir herkesin tecrübesi var. Tecrübelerine dayanaraktan konuştuğum için biraz arkadaşlar laf dinlemesi lazım.
Evet. Laf dinlemeyince de ne oluyor? İşte burada arkadaşlar konumuz şu. Genelde ülkemizde bazı mesleklerde mesela bu tür bilgileri kimse vermez. Niye vermez? Uğraşmaz adam, kafasını ağrıtmak istemez. Biz bu bilgileri niye veriyoruz? Geçmişte sizlerin gibi merak ettiğimizde ustalara gidiyorduk, bir şey soruyoruz, söylemiyorlar, şu bu. Bunları yaşadığımız için şimdi sizlere açık ve net bir şekilde bu bilgileri veriyoruz. Ama bunları verirken de yani fazla şımartmamak lazım.
Böyle düşünüyorum yani. Bilmiyorum, yanlış mı düşünüyorum?
Yani
Vaktimizi öldürürüz. Mesela şu an bu bakım bittiydi ama ne yapıyoruz?
söylemlerin
Bilgi vermek için bakımı bir 10 dakika daha uzattık. Niye? Herkes bilgilensin diye. Şimdi bize bir de gerçek tamir bakım geliyor arkadaşlar. Şu an bu motor gerçek rodaja geldi. Bunu biz piyasada QJ VPS125 yok. Bir arkadaşı çağırayım da bir bakım yapayım YouTube'dan işte biraz rekor kırayım, video kazanayım. Böyle bir algımız, böyle bir amacımız yok yani. Arkadaşı tanımam etmem, görmüş YouTube'dan vesaireden geldi. Dedi rodaj bakımı yapılacak. Ben de gerekenleri söyledim. Geldi. Rodaj bakımını da fazla abartmaya gerek yok ama bu şekilde anlatmazsak da basite alıp başka hasar veriyorlar. Rodajdan başlıyor motorun sıkıntıları. Şimdi oradaki o çapa bunda bu kadar çıktı.
Alo.
Başka motorda bunun 3 katı çıkabilir, 5 katı çıkabilir. Veya bu motor 1000 kilometre yapsa belki daha fazla çıkabilir. Şimdi bunun ikinci yağ bakımında da oradan sökülmesi lazım. Çünkü ikinci temizlikte de bir şeyler gelebilir. Niye? CNC talaşı vesaire talaşı orada birikiyor. Şimdi oradaki filtreyi havayla içindeki bazı pisliklerini de ekstradan alacağız arkadaşlar. Şimdi bu da önemli. Buradaki filtrenin gözeneklerinde en ufak bir şey kalmaması lazım. Burada ufak tefek kalanları bile yok etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şöyle.
Yağ filtresine kadar.
Bunun için 250 lira falan var. 250. 250. 250. Şimdi bu filtremiz de gerektiği kadar temizlendi.
Onu açayım.
İçindeki yağımız boşaldı. Tekrar tekrar bu tarafa devireceğim.
Ya Mehmet abi.
Şu şekilde motorumuzu dinlendirdiğimiz halde yine çıkacak mı bakıyoruz. Bak görüyorsunuz.
Beyazından aldım.
Şimdi yağ değişimi deyip geçmeyelim arkadaşlar.
Bak üstündeki şeyler. Üstündeki koduna bak. Kaçmış. Serisi. Orada yazıyor.
Son damlasına kadar aldık. Şimdi bu yağı mazotla, benzinle, şunla bununla temizlemeye çalışan arkadaşlar var. Öyle bir şeye girişmeyin arkadaşlar. Gereksiz işgüzarlıklar farklı sorunlar çıkarır. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi çıkan yağı ilk rodajda ölçüyoruz. Ne kadar çıktığına bakacağız. Ona göre yağ koyacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bak bidonumuz ölçeklerle dolu. Çıkan yağımızı
Açma benzin.
Hı.
Ölçüyoruz.
Paket mi atıyorsun?
Ne kadar çıktığına bakacağız. Evet.
Ahmet Hoca anahtarı gibi
Nerede şu
700'ü biraz geçti.
700'ü biraz geç. Yani 700 gram yağ alıyor arkadaşlar. 700-750. Yani 800 gram fazla gelebilir.
Eryaman'daki 100
Ona dikkat edeceğiz.
Burada da sana götürüyor.
Yani normalde bu tarz bloklar 750-800 mililitre alır.
Geçiyor.
Bunda da 700 gram yağ çıktı.
Çok eğilmeden sağa geçiyorsun ya.
Eksiltme falan yok. Çünkü motor öyle yağ eksiltecek bir motor değil.
Ateş.
Çünkü skuterlar genelde arkadaşlar yatık motor olduğu için, bir de yağlı debriyaj olmadığı için, sadece motor aksamı yağıyla çalıştığı için yağı bozmuyor.
Doğarken yaptı. Tamam ha, ışıkları geçtin mi araya girdik mi yol Ateş.
Onun için skuterlarda MH'da kullanabiliyor, MB'de kullanılabiliyor.
Arayı geçince. Sen de arka tarafta arayı komple orası
Fark etmiyor yani. Ama burada önemli olan sentetik ve mineral olayı önemli. Tam sentetik yağa gerek kalmıyor skuterda. Ha, kullanılamaz mı? Kullanılabilir ama gereksinim duymuyor yani.
Ne oldu bu köfteci işinin Kırmızı olayı ne oldu?
Çünkü yüksek devir yapmıyor. Hızı 100'ün 120'nin üzerine çıkmıyor.
Ha,
Ondan dolayı tam sentetik yağa gerek yok.
peki kullanılıyor muydu yani?
Tam sentetik yağ kullandığımız motor çok yüksek devir atması gereken motor oluyor.
Adam o kadar şöhret yapmış ustaya.
O yönden bunlar da öyle bir şeye gerek duymuyoruz arkadaşlar.
Yani yani dediğin gibi
O adam her gün 350 tane dana kesiyormuş ya.
yani o bir körletme var herhalde orada.
Ama şimdi biliyorsunuz piyasada skuterın farklı farklı yağları çıktı.
Bir körletme var sanki orada, bir kasıtlı bir şey var yani.
Scooter Expert biliyorsunuz MB özellikli
Herhalde.
Herhalde.
O yüzden böyle bir şey var.
teknosentetik bir yağ. Şimdi Scooter Expert tercih ettik. Bunu da Scooter Expert kullanacağız.
Adam o kadar şöhret yapmış.
Şimdi
Orada üç tane üç tane dangala şeyine
700 mililitre ayarlayacağız arkadaşlar. 750 mililitre. Scooter Expert'te de kendinden hunisi var şu şekilde.
yok canım, ne yapacaksın yani? Yok canım. Adam zaten yolunu tutmuş. Üçkağıtçılığa ne gerek var? İnsanların damak tadıyla oynamasına ne gerek var?
Duruma boşalmaz.
Beğenmezsin ayrı köftesini.
Tamamlı duruma göre halledelim.
Biraz beğenmiyor.
Ya bazen ben de gittiğim zamanlar oldu. İçi bazen tam pişmiyordu yani.
Ya köfteler güzel ama bir şeyleri iyi.
Şimdi şuraya kadar doldurma yapacağız.
Tüyleri falan kesiyorlar.
Tabi bunu şimdi doldurmadan önce arkadaşlar burada neler yapacaktık onu size tekrar göstereceğim.
Köftesi dediğin gibi birkaç sefer gittim öyle, bazen içi tam pişmiyordu.
Önce yağ tapamızı sıkacağız.
Ne var, adam kalabalık zaten biliyor.
Gel hocam. Buraya tekrar baktığımızda o çapakları tekrar gösterebiliriz.
Kalabalık da gözden kaçabiliyor demek.
Efendim. Aleykümselam.
Ya şey
Tamam abi, getir yapalım.
Ne yapıyorsun abi İstanbul'da yani?
Getir yapalım abi.
Yaptığım yok.
Kaçlık senin motor abi?
Adam şeyini yaptırmış. Çift taraflı
Şu an için kampanyası var, 800 lira abi. Tamam, daha bilir. Şimdi burayı arkadaşlar 15 Newton sıkıyoruz.
Ya biniyorsan bakım yaptıracaksın. O yüzden ekmek kazanıyorsun. Bakımını yaptıracağım, güzel.
Burayı 15 sıktık arkadaşlar. Diğer tarafı da 20 sıkacağız. 20 Newton sıkacağız. Orayı da ayarladık. Şimdi burada tapa puluyla ilgili bilgilendirme yapacağım. Bu tapa pulu incelmiş, bir sefere mahsus tapa pulu değişiyor. Şimdi orijinal tapa pulu arkadaşlar şu şekilde gelir. Bak şu tarafı parlaktır, bu tarafı mattır. Şura parlaktır. Parlak yüzey, parlak yüzey şuraya gelir. Bak iki parçadan oluşur. Dikkatli bakarsak alüminyumu fazla olan, metali fazla olan yüzey. Şura metalli yerdir, şura alüminyumlu yerdir. Alüminyumlu yer bloğa gelir arkadaşlar. Ya tapa pulunda da yön mü olur diyenler için. Değil mi? Yani bunu da söylüyoruz.
Bizim komşu işte yalama etmiş geçen.
Bak mesela bak fabrika bile görüyor musun? Bura alüminyum taraf, bura metal taraf. Bak bunun arasında incelik farkı var. Alüminyumu gitmiş. Şimdi bu pulda kullanılabilir mi? Kullanılır ama elimizde imkan varken her seferinde aslında bunu değiştirmek gerekiyor.
Garanti alalım. 3 kuruş.
Yani Honda olsun, Yamaha olsun servis manuelinde der ki her yağ. Evet arkadaşlar, şimdi tapalar takıldı. Balata spreyle de gereken temizliğini yaptık. Bak pırıl pırıl. En ufak bir yağ damlası vesaire yok. Yağı vesaire koymadan önce arkadaşlar bu kısımları siliyoruz, temizliyoruz balata spreyle. Buraların en iyi temizleyicisi de balata spreyidir. Şimdi mesela tapayı taktım vesaire, eski yağ kalıntısı vesaire kalmaması için bak şöyle balata spreyiyle bir girivereceksin. Balata spreyi uçucudur. Bunda da tabii bunda da kalite var. Nasıl yağ gibi. Mesela her balata spreyinde bu sistemi yapmıyor yani. Onun için fazla balata spreyi reklamı da yapmak istemiyor. Çünkü şımarıyorlar. Balata spreyi acayip pahalandı bildiğin gibi.
Yok yok. Reklam yapma sen. Sen reklam yaptıkça piyasa yükseliyor.
Evet.
<laughs>
Baksana PCX 200 liraya çıktı.
Yani.
Şimdi 750-800 mililitre arası yağ koyacağız. Bir ara bu arada telefonlarımız. Efendim buyurun. Aleykümselam abi. Ya bu adam kısa bir ara verelim.